Hepinize günaydın. Ben Mertcan'ın velisi olarak Mertcan'ı sınava götürüyorum. Milli Güvenlik ne? Milli Güvenlik Üniversitesi mi? Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı varmış. Oraya götürüyorum. Sabah saat sekizi otuz beş geçiyor. Hadi gidelim. Heyecanlı mısın? Niye?
Niye iyi?
Allah Allah. Ben senin zamandayken sınavlarda çok heyecanlanırdım.
Biz rahatız kardeş.
Hmm, belli. Göreceğim ama sonuçlar açıklanınca. Arkadaşlar Mert'i bıraktım. O içeriye girdi. Şu an saat dokuzu beş geçiyor. Sınav onu on geçe başlayacak. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da onu çeyrek geçe. Ee, sınavda iki saat sürüyormuş. Yani benim burada üç saat bir bekleme aram var. Ee, çok fazla yağmur yağdı. Aslında burası çok güzel, böyle yeşillikli bir yer. Uğur Mumcu taraflarını biliyorsanız biliyorsunuzdur. E, yağmur yağmasaydı şöyle bir dolaşmak istiyordum, böyle hani bir dolaşıp bir bakmak, çevreye bakmak. Hem zaman geçerdi hem de ne bileyim güzel olurdu benim için diye düşünmüştüm ama ne yazık ki şu anda yağmur yağıyor. Neyse, geçen <laughs> öyle demiştim. Şey olmuştu yani, tabii ki de yağmur yağdığı için üzgün değilim. Yağmur yağsın özellikle yaz aylarında. Dün mesela önceki gün çok sıcaktı yani. Allah kurak bırakmasın, susuz bırakmasın hiçbirimizi. Ee, şimdi ben böyle arabadayım. Belki dinerse yine çıkarım. Ee, dinmezse de artık arabada oturacağız. Çünkü üşüdüm birazcık. Hava serin biraz da. Öyle. Ee, Rabbim inşallah tüm sınava girenlerin Allah yardımcısı olsun. İnşallah güzel sonuçlar alırlar. Ee, bu sınav dediğim gibi Milli, e, hep unutuyorum, Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı. Tabii bir de üniversite sınavı var. O daha önemli bir sınav bence. Ee, ona da girecek olan çok fazla arkadaşımız var, kardeşim var. Ee, onlara da Allah yardımcıları olsun. İnşallah içinizden geçen olur ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Olmuyorsa da bunun bir nedeni vardır. Ee, bir kere daha hazırlanırsınız. Ben mesela üniversite sınavına iki kere hazırlanmıştım. İkinci de kazanmıştım. Ee, o yüzden kendinizi de çok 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 yıpratmayın. Yani psikolojisi, psikolojinizi bozacak derecede kafanıza takmayın bence. Benden size bir abla tavsiyesi olsun. Tabii bunu kabul ederseniz, tavsiyemi e, kabul ederseniz. O şekilde şimdi kapatayım, birazcık telefonla uğraşayım. Öyle bir şeyler yapayım, müzik dinleyeyim. Biraz kafamı dinleyeyim yani arabada yağmur sesleri eşliğinde.
Arkadaşlar ben eve geldim. Mert'in sınav, Mert'in sınavı bitti. Mert'i Rıdvan'ın yanına bıraktım. O fırında şu anda. Ben de hemen eve geldim. Elimi yüzümü yıkadım. Hemen yemeğe başlamam lazım. Bu arada kabağı ve patlıcanı soydum. Bu arada patlıcanı eğer tabii ki zamanınız varsa tuzlu suda bekletirseniz çok daha iyi olur. Size dün bahsettiğim çok kolay ve çok lezzetli olan yemeği yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz soğan, domates, bir tane patlıcan, bir tane kabak. Normalde iki kabak ya da iki patlıcanla da yapabilirsiniz. E, ama ben ikisini birleştirmek istiyorum. Normalde ayrı ayrı yapmıştım. Bu sefer bir yapmak istiyorum. Soğanları şöyle dilim dilim keseceğim arkadaşlar. Soğan böyle e, kalın kalın oluyor yemeğin içerisinde. Şöyle parçaya da bölebiliriz gerçi. İsteğinize bağlı. Çok fazla. Ben soğanları küçültmek istemiyorum. Sonra soğanları tenceremizin altına bu şekilde yayacağız. Böyle şimdi soğanları gördüğünüz gibi tenceremin altına yaydım. Şimdi patlıcanları ve kabakları, kabağı yani daha doğrusu birer tane var hepsinden. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Şimdi de domatesimizi kabuğunu kesmeden koyacağız. Yine bunları da bu şekilde doğruyorum. Gerçi sanırım çok olacak. Yarısını bir doğrayayım koyayım. Olmadı diğer yarısını kaldırırım dolaba. Evet, domatesim çok büyük olduğu için yarısı yeterli. Siz bir tane domatesten ya da çok domatesi seviyorsanız iki üç tane domatesle yapabilirsiniz. Şöyle tencereye yakınıma alayım, daha net görün. Şimdi üzerine tuzunu koyacağım arkadaşlar. Tuz yeterli. Ve bir de yağ koyacağım. Ama yağı şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bir kaşık salçamı şöyle kaseme alıyorum. Alamadım. Üzerine sıcak su döküyorum ve salçamı açıyorum. Yani salçanın açılacağı kadar sıcak su desek daha doğru olur. Evet, salçamı açtım. Şimdi böyle üzerinde gezdireceğim salçalı suyumu.
İşte bu kadar arkadaşlar. Yemeğim pişmeye hazır. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte bunu pişmeye bırakıyorum. Asla karıştırmıyorum. Ee, böyle kendi kendine, kendi suyuyla pişecek. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli. Piştikten sonra size de göstereceğim. Hatırım varsa deneyin bu yemeği. Bence tam yaz yemeği yani. Şimdi hemen ocağa koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar yemeğim pişti. Ben ama bunu böyle bir karıştırdım. İyice böyle e, domatesler karışsın, böyle bir sos gibi kıvam alsın diye. Şimdi de afiyetle yiyeceğim. Gerçekten lezzetli görünüyor. Umarım tadı da e, diğer yaptığım günlerdeki gibi güzel olmuştur. Bakalım nasıl olacak. Yanına da iki kaşık yoğurt koyarım. Afiyetle yerim. Bu arada Bearscarf'tan yine bana şöyle bir paket geldi. Tabii ben dayanamadım ve açtım. Şöyle size de göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Bearscarf'ta dört adet şal artı bone artı nano maske hediyeli sadece yüz T L kampanyaları var. Ee, bu caz şallarda da geçerli ve bana bu şekilde dört adet caz şal geldi. Caz şalların bir özelliği var. Şöyle hafif kendiliğinden e, şöyle e, buruşuk gibi demeyeyim de hafif böyle dalgalı duruyor gördüğünüz gibi. Yapısı incecik, yine yazın kullanıma çok uygun. Aynı zamanda dökümlü de duruyor. Özel günlerde de rahatlıkla tercih edilebilir bence. Ben yine bu şekilde morunu, tabii ki de olmazsa olmaz. Aslında eflatun bu. Ee, bu şekilde taba rengini, grisini ve bordosunu bu sefer sipariş verdim. Bu renkleri yaza daha çok uydurduğum için bu şekilde. Ee, Bearscarf'tan sürekli alışveriş yapıyoruz zaten. Siz de biliyorsunuz. Zaten bizim arkadaşımız oluyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Siz de gerçekten güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Bu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşadık, yaşa, yaşayan arkadaş görmedim yani. Konuşamadım yine. Hem de bence piyasaya göre, bence değil öyle, piyasaya göre çok uygun. Çünkü caz şallar normalde tanesini kırk kırk beş liraya satıyorlar ama dört tanesini yüz liraya alıyorsunuz. Üstelik kargo bedava ve dediğim gibi bone ve nano maske de hediyeli geliyor. Benden size tavsiye. Hepinize bir iki gün sonradan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, videomu devam ettirememiştim. Sonra da çekememiştim. Ee, şimdi bugün piknik yapacağız inşallah. Onun için ben poğaça hazırlayacağım. Daha önce sürekli poğaça tarifi verdiğim için bu sefer poğaça tarifi vermiyorum. Hızlı hızlı yapacağım. Belki beni izlemek istersiniz. Bu arada saat şu anda sekiz buçuk. Erken kalktım ki poğaçam mayalansın diye. Öyle. O zaman ben başlıyorum poğaçamı mayalandırmaya. Hadi bakayım, bana kolay gelsin. Bismillah.
Arkadaşlar poğaçaları çıkardım ama ne yazık ki peynirli poğaçalarım bu şekilde açılmışlar ve baya baya tepsinin altına dökülmüşler. Çünkü benim peynirim yağlı bir peynirdi. O yüzden de böyle çok akışkan oluyor piştiği zaman. Ben bunu düşünemedim. Neyse, sıkıntı değil ya. En azından yine de tadı güzeldir eminim. Diğer tepsiyi de attım. Şimdi ben hazırlanmaya gidiyorum. Bakın pufuduk pufuduk oldu. Çok güzel oldu aslında. Ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Ondan sonra tekrardan görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi Rıdvan'la buluştuk. Ee, birazcık böyle dolaşacağız. Ondan sonra da ben arkadaşlarımla buluşacağım. Poğaçanın birkaç tanesini Rıdvan'a da getirdim tabii ki de. Beğendin mi? Afiyet olsun. Ee, şimdi gidiyoruz. Öyle bugün de böyle beyaz şal, kırmızı tunik, <laughs> beyaz pantolon giydim. Adeta ırmağın akışına ölürüm Türkiye'm gibi oldum. <laughs> Öyle hadi gidelim şimdi birazcık güzel havada. Azıcık nefes alalım değil mi artık? Yani bunu hak ettik bence. Evet, geldik, Viaport'tayız. Viaport Tuzla Marina'dayız. Ee, geziyoruz. Arkasındaki, arkadaki müzik inşallah telife girmiyordur. Bu arada şey aldık, gözlük aldık. Onu arabada göstereceğim size. Şimdi çıkıyoruz çünkü kızlarla buluşacağım. Anca geçeriz. Sonra onlarla sahile gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Özledim hepsini çok. Arkadaşlar fena sıcak var ya. Şöyle şimdi biz çıktık, hemen aldığımız gözlükleri gösterelim. Ee, şöyle bir gözlük aldım. Şöyle yakından göstereyim. Benimkisi böyle kahverengili. Rıdvan sen seninkini de göstereyim. <laughs> Onunkisi de bu şekilde. Güzel oldu ya. Çok beğendik biz. Sen de beğendin değil mi?
Beğendim bir tane.
Evet, şimdi gidiyoruz artık. Yakıştı mı sizce? Bence yakıştı. Arkadaşlarla buluştuk. Şu an masa çok kalabalık ama gösteremiyorum.
Güneş batmak üzere, çocuklar oynuyor. Çok sıcaktı.
Önemli. Ales'ten ziyade üniversitenin kendi sınavını ön plana tutuyorlar.
Lise muhabbetleri.
Genelde.
Zeynep, Yusuf. Ay Zeynep çok güzel olmuş. Ya belki çek, çekmek istemezler diye düşündüm. Yusuf, bana niye pamuk şeker vermiyorsun? <laughs> Arkadaşlar masamızın son hali. Ee, birkaç arkadaş gitti, birkaç arkadaş çocuklarını gezdirmeye gittiler. Ee, biz de böyle muhabbet ediyorduk. Öznur da bir çay içeceğim dedi. Beni niye çekmedin diye isteme diyor. <laughs> Sen alışkınsın da diğer arkadaşlar öyle diye. <laughs> İşte çocuğu olan anneler böyle. Birazdan belki biz de kalkarız ama muhabbet çok güzel. Ne zaman kalkacağız ya? Çok güzel muhabbet.
Kalkmayacağız, buradayız.
Bence de.
Ravza ağlayana kadar.
Ravza aynı. Zeynep tokanı bana versene ya. Lütfen. Tokanı tokanı. <laughs> Ay teşekkür ederim. Şaka yaptım şaka. Al. <laughs> Bak bak şuna bak şuna. Adam. Evet arkadaşlar eve geldim. Hemen şu üstüm başımı bir an önce değiştirmek istiyorum. Gerçekten kendimi aşırı pis hissediyorum şu anda. Bugün böyle bir günde iki günlük vlogu birleştirdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.